Hayranlık uyandıran mekanlar için aradığınız her şey bir arada. Size özel tasarımlarıyla mutfak ve banyo dolapları üstelik üretici fiyatlarıyla.
Sektöre damgasını vurmuş en seçkin markaların ithal ve yerli seramikleri, duvar kağıdı, kapılar, parkeler, vitrifiye ve armatürler. Ravini Home telefon iki yüz otuz dokuz sıfır beş sıfır üç.
Evet, selamünaleyküm cümleten. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Büyükşehir Genel Sekreteri Ali Osman Salih ile birlikte Marmara Adası'na giden Başkan Edip Uğur'u İskele'de Belediye Başkanı Süleyman Aksoy ve yetkililer karşıladı.
Eyvallah, hamdolsun sizler de iyisiniz.
Belediye makamına geçen Edip Uğur, en son Mart ayında Marmara Adası'na geldiğini belirterek şu açıklamaları yaptı.
En son e, ne zaman? E, Mart ayında görüşmüştük değil mi?
Mart ayında seçimden önce
Kooperatif iflas etmiş, kapanmış.
Evet, evet, evet biliyorum.
Biz tuttuk efendim Erdek'teki Zeytin Zararlı Mücadele Birliği'nin üyesi olduk. Efendim.
Başkanım ben de üyesiyim. Encümen, encümenim oldu.
Encümensin değil mi?
Evet, evet, evet.
Size üye olduk. Efendim, dün şeyde de söyledik, dün Burhaniye'deydik.
Evet.
Bak dedik siz kapattınız, biz gittik Erdek üzerinden size ilaç atacağız.
Evet.
Marmara Belediye Başkanı Süleyman Aksoy da özellikle Marmara Adası'nın kendine has özellikleri olduğunu vurguladı ve yaptıkları çalışmaları şöyle anlattı.
Marmara ilçemizin, ilçenin oturmaya bir yeri, yeşil alanı yok. Yok. Biz yapmaya çalıştık. Önümüzü de kestiler. Gece yakmaya çalıştılar. Fakat yaptık. İnşallah açılışını yapacağız.
İnş- evet inşallah.
Ee, parkımızın ismini de daha önceki sizin de dediğiniz gibi daha Recep Gülmüş abimizin, rahmetli Recep Gülmüş abimizin ismini verdik. Biz parti gözetmeksizin ilk yapmış olduğumuz icraatı burada yaptık.
Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur ve beraberindekiler daha sonra belediye binasından ayrılarak çok amaçlı olarak kullanılacak olan bir parkın açılışını yaptı.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Büyükşehir'in nimetleri ee, şeyde ne, Marmara Marmara merkezde kauçuklu bir park yok.
Bin bakalım nasıl sallanabiliyor musun?
Park yoktu yani.